Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an saat bakın 3'ü 5 geçiyor. Biz eve geldik. Hiçbir şey yapmadan direkt arabayı boşalttık. Yattık, uyuduk. Şimdi kalktık. Ben biraz toparlamaya başladım. Yiyecekleri, içecekleri yerleştirdim dolaba. Şimdi şu çantaları yavaş yavaş boşaltmaya başlayacağım. Çamaşırları sepete atacağım. Şu bütün aldıklarımı bir boşaltayım güzelce. Şurada kabak var, yufka var. Bunları balkona koyacağım. Onları kaldırayım bir. Çekirdekler var. Bunları bir kaldıralım Yüksel'le. Yüksel bunları kilere falan indirsin. Şöyle bir kabası kalksın. Bayağı işim var. Şu çamaşırları kaldırayım da ortalıktan. Şu valiz var. Şu çamaşırlar var. Bunlar son günler giymiştik. Bunlar hep yıkanacak. Hepsini tekrar çamaşır makinesine atacağım. Yıkansın güzelce. Boşaltmaya başlayalım. Kalksın şunlar ortalıktan ya. Gözüme acayip şey geliyor. Büyük bir işmiş gibi geliyor. Ama başlamam lazım bir yerden. Şu kabağı falan dolap, balkona kaldırayım. Zaten çok soğuk dışarısı. Dursun orada yapana kadar. Şunları bir güzelce boşaltalım Yüksel'le. Ben onları bir halledeyim hemen. Burayı <clears throat> adam edebilir miyim ki acaba? Bakın. Hepsini aldığım kapkacak şeylerin hepsini şöyle şeye dizdim masaya. Bunları en son yapacağım. Sadece çantaları boşaltmak için yaptım. Bakın tabaklar aldım şöyle kendime. Şöyle tencere aldım, leğen aldım, kova aldım, bardak aldım. Bunları hepinize size sonra tek tek göstereceğim inşallah. Ama önce bir şuraları toparlamam lazım. Valizleri boşalttık, çöpleri çıkardım. Şunlar yıkanacak, bunları sepete atacağım. Şunlar çıkan poşetlerim, bunlar Yüksel toparlayıp aşağı indirecek. Ondan sonra bakın balkonda patatesi, mantıyı, şurada mantı, patates, kabak, bunları hep buraya koydum dolaba. Aman balkona koydum. Zaten hava soğuk diye orada dursunlar. Ondan sonra bakın. Burada çekirdekler var. Bunlar Yüksel aşağıya indirecek. Yukarıda var çekirdeğimiz. Aşağıda bittikçe alacağız. Ondan sonra mutfağa girelim. Mutfak kaos. Bakın hep çöp. Bunlar hep atılacak. Şurada kaynanamın verdiği turşu var. Bunları kaldıracağım dolaba. Ondan sonra tarhana vermişti. Az vardı benim tarhanam. O da kendinden kalan sonunu verdi bana. Tarhana. Şunlar ne? Ha, bunlar da Berceste'de aldığım kuru yemişler falan. Aşağıya bal. Evet. Burada yer yok ona maalesef. Bakın şey de verdiydi annem. Ne adı? Turp. Verdi de turpun ahı gitmiş vahı kalmış sanki. Biraz dolaba koyayım, toparlanırsa durur. Olmazsa artık atarım. Yüksel çok sevdiği için koy dedi. Tutarsa şey yapar dedi ama arası bayağı bir kötü olmuş. Kesip sonra bir bakarım artık. Evet, şunlar kuru yemişler. Şöyle bunlar hep yerleşecek. Bunlar şöyle balkona ama mutfağa aldım. Şöyle hurma falan almıştım. Aman.
Ne adı, lokum falan almıştım. Şöyle. Bunlar da burada. Hepsini sonra güzelce tek tek yerleştireceğim. Poşetler bir çıksın ortalıktan. Burası da çöp. Burada hep çöpe gidecek. Evet, şöyle bir kısa size aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Çünkü yerleştirmem lazım. Şu kaba şeyler bir çıksın ortalıktan artık. Şöyle bir yavaş yavaş ne aldığımı göstereyim. Aldığım yerleri falan saymayacağım. Sadece ne aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bakın, cam bezi varmış. Bir denemek istedim. Bunu galiba BİM'den almıştım. Bundan aldım şöyle ikili. Siyah mutfak makası aldım. Şöyle bakın. Hoşuma gitti siyah diye bundan aldım. Sonra gratisten bakın şöyle banyo lifi aldım. Bu beyaz sabunluymuş. Instagram'da bir tane Yaren diye bir arkadaşım var. Orada ondan görmüştüm. Aldım, bir denemek istedim. Nasılmış? İki tane aldım. Beyaz sabunlu bundan. Sonra şöyle iki tane siyah cif şey gibi tel tencereleri ciflemek için sünger aldım. İki tane. Şunlardan geçen yaz almıştım. Çok hoşuma gitti süngerler. Siyah. İki paket yine bundan aldım. Bunlar şeyden, ne onun adı? Gimsa'dan. Şöyle fincan aldım. Bundan bende var. Bunu anneme aldım. Ondan sonra şöyle iki tane çamaşır makine temizleyicisi aldım. Doğan'ın. Bu yeniymiş. Yeni çıkan bir marka. Denemek istedim. Bundan aldım. Şöyle iki tane kendime kahve bardağı aldım, fincanı. Sonra iki paket çay bardağı aldım kendime Madame Coco'dan 12'li. Ondan sonra bu neymiş? Ha, bu tabak, bunu çıkaracağım. Şöyle iki tane bambu kase aldım. İkili. Şöyle iki tane, aman bir tane şöyle set leğen takımı aldım. Renkleri çok hoşuma gitti. İçinde bir tane böyle limon sıkacağı varmış. Modeli şöyle. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra kızlara böyle popcorn şey aldım. Box'u aldım. Benim şu boyutlarda fırın tepsim yoktu. İki tane. Bir tane şöyle boy. Bir tane şöyle küçük boy fırın tepsisi aldım. Kızartma tenceresi aldım. Ben rastgele tencerede kızartıyordum. Şöyle bir tane siyah. Bir tane böyle kızartma tenceresi aldım. Ondan sonra bakın Gimsa'dan en bir sevdiklerim. Bunlara çok sevinerekten aldım. Bunlar da annemde vardı zaten, çok hoşuma gidiyordu. Kendime takım yaptım. Daha doğrusu ben yapmayacaktım da Yüksel dedi almışken tam al dedi, takım yap dedi. Şöyle 4 tane, bundan 4 tane aldım. Bu makarna tabağı.
Böyle şu hepsi şu aynı model bundan. Bunu da şu setlerimi de iki model aldım. Yani bir şu modelden bir de şu modelden altılı set yaptım. Bunlar çorba kasesi. Şöyle bakın göstereyim. Şöyle illa yani çorba da koymanıza gerekmiyor. Başka bir şey de koyabiliriz. Sonra onun şöyle iki tane şeyi tatlı tabağı. Ondan sonra şu da servis tabağı arkadaşlar. Bu da aynı şöyle ikili set. Çok hoş, güzel duruyor. Çok hoş.
3 tane yemek takım seti aldım.
Evet. Çok yemek.
Sonra sana tabak derdimiz yok.
Aynen. <laughs> Bakın şöyle çok güzel duruyor. Çok hoş. Çok beğenerek aldım. Kocamın kesesine bereket. Sonra şöyle bir tane sosyete pazarından şey aldım. Rende aldım arkadaşlar. Orada satıcı bayağı bir överekten anlattı. Çok güzeldi. Hatta gösterdi nasıl yapıldığını. Pratik bir şekilde yaptı. Ben de aldım denemek için. Şöyle bakın iki ağızlı. Sonra bir kullandığımda gösteririm size de. Bundan aldım. Sonra tabii ki de Damla'nın olmazsa olmazı temizlik ürünleri. Bulaşık makine temizleyicisi aldım. Porcus'un. Bunlar çok güzel. Harika bunlar. Ace'nin şöyle köpük çamaşır suyu mutfak temizleyicisi aldım. Şöyle üçlü sosyete pazarından fincan aldım arkadaşlar. Bakın şöyle. Ondan sonra şu yeni çıkan Sleepy bezlerden aldım. Bir neli var? Kiraz çiçeği, orkide, diğeri de lilyumdu pembe olan. Böyle ikişer tane ondan aldım. Bingo'nun çamaşır makine, aman bulaşık makine tabi kapsüllerinden aldım. 2 paket. Ondan sonra bu sefer acayip beyaz sabunun şeyleri aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane Arap sabunu aldım. Şundan aldım. Şunu çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Bu robot süpürge içinmiş. İçine döküyorsunuz. Yerleri silerken böyle beyaz sabunlu koku geliyormuş. Hiçbir kötü şey yokmuş. Deneyeceğim, okuyacağım, bir bakalım. Bu da gelirken biraz akıtmış ya. İnşallah çok dökülmemiştir. İki tane bundan aldım. Bunlar Trendyol'dan. Şöyle iki tane kolonya aldım. El altına, kapıya girişe koyacağım. Bir de banyoya koyarım. Fıs fıs sıkmalık. Çok hoşuma gitti. Kokular da güzel. Ve tabii ki Antep fıstığı aldım. Fıstık kreması iki tane. Sonra oda kokusu aldım arkadaşlar. Beyaz sabunlu. Şunlar da beyaz sabunlu kokular. Bunları daha açmadım. Bir de şurada ne var? Burada da aynı beyaz sabun kokusu var. Bunlar hep koku mutlu şey için, ev için. Şöyle son gün çıkmadan A101'e girmiştik. Tepsi gördüm. Bakın tepsi aldım kendime. Hoşumundan aldım bir tane de. Bunu şöyle kaldıralım.
Sonra bu babaannem anneme yollamış, bu annemin. Sonra kaynanam bana çiğ köftelerini almış. Bir de şöyle tepsi almış büyük. Biz pilavlı yufka falan yiyoruz ya. Koymak için bundan almış. Bir de şunu aldı bana çiğ köftelerini. Bir de tepsi almış. Bunları yufkalarımı koymak için kaldıracağım bunları kilere. Bunları aldım. Bir de bakın Bingo'nun çamaşır beyazlar ve renkler için deterjanı. Bu da beyaz sabunlu. Beyaz sabun hastası oldum. 3 tane de bundan aldım. Acayip fazla şey almışsın. Farkındayım. İyi de araba almış bunları. Gerçekten bayağı doldurmuşsun. Daha patatesler var, yufka var, çörek var. Aldığımız çerezler var. Bayağı var da var. Yani iyi sığmış. Araba zaten çok feci bir dolu şekildeydi. Boşalttık. Neyse artık yazın alışveriş yapmam. Böyle bunları aldım. Bayağı doldurdum. Bunlar şimdi yavaş yavaş toparlayacağım artık. Kaldırayım ortalıktan. Size şöyle göstermek istedim. Sonra yerleştirecek belki yine gösteririm yerleştirdikçe. Aldıklarımın hepsini makineye yerleştirdim bakın. Şöyle. Bakın bir de şu tabaklarım vardı. Bunları da İstanbul'dan sosyete pazarından almıştım. Şöyle hepsinden ikişer tane tatlı tabağı almıştım. Bakın çok hoş duruyor. Bunlardan da var.
Ondan sonra epey yaklaştık ya.
Bu sene bayağı tabak çanak aldım ha.
Araba gitmedi, buralarda dolandı, yaklaştırdı.
Şimdi bunlar güzelce yıkansın. Kaldıracağım.
Son kavşakta he, son kavşakta aynı geçenki gibi polis çeviriyor yazık gibi.
Ondan sonra şunları yerleştireceğim. Şunlar da bakın şöyle bir set.
Göz oynamıyor dedik ya yani.
Şöyle küçük. Şu süzgeç. Bir de şöyle bir leğen.
Bir de çevirdi. Nasıl olsa bu sefer dedim yandı dedim.
Bunlar da güzel.
Otobandan çıkarken çocuklar uyandı.
Böyle bunları yıkansın bunlar.
Koltuktan oturup kemeri taktırdılar.
Sonra gece kaldırırım.
Dedim kesin çevirecek.
Biz şimdi çıktık arkadaşlar. Ablama gidiyoruz.
Daha
Ablam yemeğe çağırdı bizi sağ olsun. Buraya geldik şimdi. Park yeri arıyoruz.
ama öbürü daha
Evi öylece bıraktım geri. Birazdan makine yerleştirdim, çalıştırdım.
He, evet. Söyleyeceğim ya. Aslında işte televizyon diyor.
Geri kalan da artık yerinmezsem sonra yapacağım, olmadı. Yarın yaparım artık.
O televizyon demiyor.
Burası var ya buz gibi Viyana. Her yer buz tutmuş. Çok soğuk, acayip felaket soğuk yani. Türkiye'den buraya geldik, donduk.
Martısı en sondaki hepsini diyor o baksın.
İnşallah hastalanmayız hava değişikliği yaşayıp da.
Böyle
Neyse acıktım da zaten. Hemen varalım. Park yeri de yok. Bugün bir de pazar.
ben dedim eşi giymiş.
Yarın pazartesi, burası resmi tatil arkadaşlar. Okullar kapalı, salı günü açılıyor. Yüksel de evde.
Abasının eşi giymiş.
Dinleniriz yarın bütün gün inşallah. Ben dişlerimi hallederim.
Kimin? Sos.
Şu masayı hazırlamış bile arkadaşlar, bakın.
Ya bu kadar olmuş. Bir saat.
Hoşaf da yapmış. Bakın annem de yapmış o turşudan.
Bir saat kadar yaptı.
Ben bilmiyordum onu. Bu da annemin turşusuymuş.
Bir baktım ben uyanıp gideceğim.
Neydi bu?
Ne şeker, bayram şekeri aynen. <laughs> Şöyle bakın şimdi size göstereyim. Ablam da neler hazırlamış.
Hele asıl yoran İstanbul'u çıkma.
Acıktıydık zaten. Yapış geliyorum.
İstanbul'u çıkıp Kapıkule'ye kadar.
Bakın şurada hoşaf zaten şeyde de var masada.
Kapıkule'den Bulvar da biraz yoruyor. Bulvar hiç sevmiyorum. Bulvar da biraz yoruyor.
Burada kurutulmuşlardan.
Dengesiz sürüyorlar ya.
Ne bu oluyor?
O da yoruyor. Buradan bu kötü zaten.
Kurutulmuşlar yemeği mi oluyor?
Ne herhalde bilmiyorum.
Ben zaten İstanbul'da çıkana kadar zaten ben
İsmini ne bilmiyorum.
Sonra burada çevir.
İstanbul trafiğinde uykum geldi.
Paça,
Daha yola çıkmadım.
Midemize iyi gelir.
Durmadım.
pilav ve but.
<laughs> Daha çıkmadım dedim.
Hepsi de sevdiklerimiz.
Bir de Silivri'ye doğru gelince iyice bastı.
Şurada salata var herhalde. Salata.
Kapıdan da haberimiz yok. Kapıya gidelim.
Şurada şey yoğurt. Bu yemeğin için.
Hı hı.
Oh mis, ellerine sağlık Ebuş.
Afiyet olsun.
Orada verdim biraz daha.
İyi geldi vallahi. Evde olsaydım makarna yapardım.
Uğramadım da.
İyi oldu işte geldi.
Evet.
Şey oldu.
Biz eve geldik arkadaşlar. Şu aldıklarımı yerleştiriyorum. Şunlar ortalıktan kalksın. Makinemi boşalttım. Tabaklarımı yerleştirdim. Onları da göstereceğim. Şöyle bakın, kaynanam tarhana vermişti. Eskiden biraz vardı, üstüne ekledim. Şöyle onu kaldırdım. Sonra iki tane şöyle kuru yemiş, karışık kuru yemiş almıştık. Onlar da şöyle iki kavanoza ekledim. Sonra iki tane tuzlu kabak çekirdeği aldı Yüksel. İkisi farklı. Farkı tam ne olduğunu bilmiyorum ama ikisi de tuzlu. Onları da şöyle iki kavanoza koydum. Bakın o cennet hurmasını da şöyle cam kavanoza koydum, gözümün önünde dursun diye. Gelip gidip yenilir. Tazecik var ya, çok güzel. Bakın şöyle yumuşacık, tazecik. Bunlar. Ondan sonra şurada bir tane cevizli pestil almıştım. Ben bunu eskiden hiç sevmezdim. Böyle artık sevmeye başladım gibi sanki. Bir tane bundan aldım. Ondan sonra şurada Berceste'ye gitmiştik. Oradan şöyle, bunun adı neymiş? Fındıklı yaprak cezerye mi oluyor ne? Şöyle bundan aldık karışık. Sonra bir tane cennet Antep fıstıklı lokum. Şu lokumlardan aldık. Sonra bir tane şöyle kaymaklı lokum aldım. Bu çok güzel oluyor. Tazecik oluyor ama bunu dolapta saklamamız lazım. Dolaba kaldıracağım şimdi. Bir bundan aldım. Bir de şöyle karışık kremalı, kaymaklı mı lokum aldım bunlar. Bunları güzelce kaldırayım. Yerleştireyim yerlerine. Tabaklarımı da yerleştirdim. Bakın onları da göstereyim size. Biraz zor sığdı ama. Bu alttakilerini yukarı kaldırdım. Buraya koydum kaseleri. Bunlar diğer günleri kullandıklarım bunlar. Şu alt çekmeceye de yeni aldıklarımı koydum bakın. Burayı da böyle yaptım. Şu altta tatlı tabaklarım var. Sosyete pazarından aldım. Şunlar şöyle şeyler, makarna tabaklarım. Şuraya şöyle bunları koydum. Şuradaki alttaki de tatlı tabağım. Kaselerim var. Burada da o gitmeden Ikea'dan aldığım yemek takımım var. Bunlar genelde misafirlik olur ama şunları da kullanırım gündelik. Çok güzel duruyor ya. Çok hoşuma gitti. İyi ki almışsın. Şurada da makarna tabaklarım var. Bunlar kendimize göre almıştım. 4 taneli. Burayı da böyle yaptım. Şöyle. Burası da Böyle. Tamam. Burayı hallettim. Ondan sonra şuraya halım biraz pis artık. Bakmayın arkadaşlar. Burada şu yeni aldığım şeylerimi koydum. Leğenlerimi koydum. Bunlar hep yıkandı. Kaldırdım. Ondan sonra bardaklarımı yerleştirdim. Bakın şuraya çay bardaklarımı koydum. Yeni çay bardaklarımı. O iki tane aldığım fincanımı buraya koydum. Bu şunları çıkardım. Bunları kaldıracağım. Bunlar burada. Buraya da şu bir tane daha fincan almıştım ya, onu buraya koydum. Şurada kahve fincanlarım var. Benim gündelik içtiğim. Bunlar aslında güzel bir yer bulsam iyi olacak da yerim yok. Buraya da bunları koydum şöyle. Şu misafirlik çay bardağım. Şöyle. Şu da gündelik. Bunlar da misafirliğe kullanırım da. Böyle yaptım. Bunu da 8 tane aldı. Bu 4 tanesini şeye kaldıracağım. Tuvaletin önündeki şeye, dolabıma kaldıracağım. Fazlalıkları. Böyle bakın köyden gelen elma ile ayvaları da buraya koydum, kaldırdım. Patateslerim var, onları kaldıracağım. Şunları bir yerleştireyim, kaldırayım. Ondan sonra daha bakın şurası var. Bunlar kalkacak. Yerleşecek. Daha bayağı işim var. Şu önce mutfağımı bir toparlayayım, kaldırayım. Burayı bir halledeyim. Dolabımı da gitmeden temizlediğim iyi olmuş arkadaşlar. Bakın kaynanam çörek vermişti. Babaannem de verdi, annemleri yolladı. Şurada çörekler var. Bunları dondurucuya yerleştireceğim. Ay. Şurada yufka var ıslatılmış. Bunlar yerleşecek. Şunlar yoldan kalan içecekler. Şu yufkayı yerleştirmem lazım. Bakın ben iki tane de tereyağı aldım. <laughs> Bim'den. Çok hoş, güzel oluyor şu tereyağı. İki tane şöyle aldım. Bunları hepsi kaldırmıştım. İki tane bundan aldım. Şöyle kaymak almıştık. Kaymak yemesini Yüksel çok seviyor. İki çeşit şöyle kaymak aldı sargılı. Bunlar. Şurada da çörek var. Bunlar yerleşecek. Şu da nasıl oldu acaba hiç bilmiyorum. Artık sonra bir açtığında bakarım. Şunları geri yerlerine yerleştireceğim. Balkonda daha patates var. Onlar da yerleşecek. Bayağı da işim var yani. Tamam. Hallettim. Şu da önceki yazın aldığımız kabak çekirdeği. Bunu buradan boşalttım. Yüksel bunu yesin. Önünde dursun. Kaldırdım. Bunu pek sevmemişti tadını. Şunları da şuraya koydum şöyle. Tamamdır. Hallettik. Şu yemek takımım Ikea'dan aldım. Bunu bayağıdır kullanıyordum. 12'li. Bunu internete koydum. Satacağım arkadaşlar. Zaten bayağı var tabaklarım. Bunları da koyayım. Zaten şimdi 70 cent. Uygun fiyata, aynı aldığım fiyata satarım ben bunları. Bunları da kaldıracağım. Şunlar yıkandı. Bunları da toplayayım. Tamamdır. Yavaş yavaş toparlayayım artık.
Şu çantam boşalacak daha. Bunları kaldıracağım. Şurası toplanacak. Bunları kaldıracağım. Burayı da halletmem lazım. Yavaş yavaş yapacağım artık. Neyse. Hadi. Ben artık kapanış yapıyorum. Bugünlük yeter. Yüksel uzandı uyuyor. Kızlar da odadalar. Saat şu an 11. 11-10 geçiyor. Ben de yavaş yavaş yapabildiğim kadar artık toparlayayım, yapayım. Bitsin işim. Yarın da çamaşırları yıkarım inşallah. Bitiririm onları. Hadi canlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Ben de hala yorgunum yani. Çok dediğiniz sayılmam. Biraz şöyle toparlayayım. Onun üstüne ben de artık yatar uyurum. Hadi yarın görüşürüz.